Merhaba, Türkiye İşçi Sınıfı tarihinde bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi beş dönemini ele alacağız. Bugünlerde etkileyen bazı gelişmelerin yaşandığı bir süreç bu. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş Savaşımız, emperyalizme karşı verilen çok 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 başarılı mucizevi bir zafer. Bu dönemde işçi sınıfı ne yaptı? Bu daha sonraki yılları nasıl etkiledi? bin dokuz yüz yirmi beş niye? bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said ayaklanması var. Şeyh Said ayaklanması süreci bizim Musul üzerindeki haklarımızdan vazgeçmemize yol açtı. Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalandığında Irak sınırı belirlenmemişti. Irak o tarihte İngiliz mandasıydı, yani sömürgesiydi. Türkiye'nin İngiltere ile ilişkileri kötüleşmişti. Milletler Cemiyeti, eski adıyla Cemiyeti Akvam, uyuşmazlık çıktığında karar verecekti. Cemiyeti Akvam'da, Milletler Cemiyeti'nde Sovyetler Birliği yoktu, Amerika Birleşik Devletleri yoktu, İngiltere belirleyiciydi. Türkiye Musul üzerindeki hakkını ısrarla sürdürürken bin dokuz yüz yirmi beşte başlayan Şeyh Said ayaklanması devletimizi zayıflattı ve Türkiye Musul üzerindeki taleplerini petrol gelirinin belli bir süre bir parça bir bölümünün verilmesi karşılığında bu talebinden vazgeçti. Onun için yirmi beş önemli. yirmi altıdan itibaren zaten Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin temel direkleri inşa edilmiş oluyor. Ama on dokuz yirmi beş dönemi ilginç iş sınıfı açısından. Bu dönemde işçi sınıfının davranışlarını anlayabilmek için ücretlerdeki gelişmelere bakmakta yarar var. bin dokuz yüz on dört yılındaki ücret seviyesini, satın alma gücü, gerçek ücret seviyesini yüz kabul edersek güvenilir araştırmacıların belirlediği rakamlara göre bu yüz bin dokuz yüz on sekiz yılında imalat sanayinde dörtte bire, yirmi sekize kadar inmişti. Savaş koşullarında birçok ürün bulunmuyordu ve işçilerin önemli bir bölümü bu ciddi yoksullaşma, satın alma gücünün dörtte üçünün elden gittiği koşullarda, yüzken yirmi sekize indiği koşullarda İttihat ve Terakki'yi e, suçluyordu. Bir sürü malın sıkıntısı da çekiliyordu. İnsanlar hayatlarını kaybettiler savaşta filan. O nedenle bin dokuz yüz on dokuzda başlayan Anadolu mücadelesine İstanbul işçi sınıfı bir sınıf olarak katılmadı. Aralarında tabii ki tek tek Anadolu'ya kaçan insanlar vardı. Tabii ki Anadolu'ya silah cephane kaçırmada katkıda bulunan her toplumsal sınıftan insan oldu. Aralarında işçiler de vardı. Ama Kürt Teali, yani bölücü Kürt Teali Cemiyeti'nin kurucuları arasında da işçiler vardı.
E, bu dönemde işçi sınıfı ve onun İstanbul'daki örgütleri Anadolu'daki mücadeleye destek vermedi. Bunun nedeni de insanlarımızın çok kısa vadeli çıkarlarını ön planda tutan bir anlayış içinde olmaları. Çünkü bin dokuz yüz on sekiz yılında yüz iken yirmi sekize düşmüş olan satın alma gücü işgalle birlikte bin dokuz yüz yirmi bir yılında üç katına çıktı, yetmiş bire çıktı. yirmi ikide yetmiş beş oldu, yirmi üçte yetmiş dört oldu. Yani işgal yıllarında İstanbul'da işçi ücretleri yüz iken yirmi sekize indikten sonra yetmiş bir ve yetmiş beş seviyelerine kadar yükseldi ve geçmişte bulunmayan birçok mal bulundu, rahatlıkla erişilebilir oldu. Bu nedenle işçi sınıfının İstanbul'daki ve Ege'deki kesimleri e, bu mücadeleye aktif bir biçimde katılmadılar. Daha da kötüsü Rum soylu Osmanlı vatandaşları Yunan ordusuna katıldı. Yunan ordusunun, işgalci Yunan ordusunun yüzde otuzu Osmanlı Rumlarından meydana geliyordu. Esas da bunun bedelini de ödediler. Çünkü esir alındıklarında e, savaş esiri muamelesi görmedi birçoğu. Vatana ihanet etmiş insan muamelesi gördü ve eğer Osmanlı vatandaşı olduğu kanıtlanmışsa epeyce bölümünde anında kurşuna dizildiği söylenir. Bu dönemde e, işçilerin yine epey bir bölümü Ermeni, Rum ve Yahudiydi ama dediğim gibi İstanbul işçilerinin böyle bir örgütlenmesi, bir Anadolu'ya mücadelesi söz konusu değildi. İstanbul'da bu dönemde bazı işçi örgütlenmeleri var. Bunların içinde Anadolu'daki mücadeleye destek veren bir önemli örgütlenme olmadı. Kimler vardı? Bunların birincisi Beynelmilel İşçiler İttihadı. Bu ilginç bir örgüt bizim mevzu, bizim kökümüzde, şeyimizde, geçmişimizde. bin dokuz yüz dokuz yılına kadar e, Osmanlı'daki azınlıklar belli bir vergi ödeyerek e, askerlik yükümlülüğünden kurtulabiliyorlardı. Fakat bin dokuz yüz dokuzda İttihat Terakki bu, e, bu uygulamayı kaldırdı ve mutlaka askere alınmaları uygulamasını getirdi. Bunun üzerine Osmanlı'nın Rumeli ve Anadolu yakasından toplam bir buçuk milyona yakın insan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Rumlar ve Ermeniler. O dönemde bin dokuz yüz beşte Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş çok ilginç bir örgüt var. Dünya Endüstriyel Örgütler, I W W, Industrial Workers of the World, Wobblies diye bilinir bu örgüt. Anarko-sendikalist ve komünistlerin etkili olduğu bir örgüttür bu. Olağanüstü militan bir örgüttür. Yani büyük grevler düzenler, çok sert sabotaj eylemleri yapar filan. Anadolu'dan giden işçili Ermeni ve Rumların bir bölümünün özellikle demiryolu inşaatlarında çalıştığını ve bin dokuz yüz on dokuzda tekrar Anadolu, İstanbul'un işgalinden sonra Osmanlı'ya, İstanbul'a döndüklerini biliyoruz. Bunlar İstanbul'da Beynelmilel İşçiler İttihadı adıyla bir örgüt kuruyorlar.
E, bu örgütün e, I W W yani I W W, Industrial Workers of the World'la bağlantılı olduğunu biliyoruz. En azından oralarda ilk sendikal deneyimlerini edinmiş bazı kişiler bu Beynelmilel İşçiler İttihadı içinde örgütlüler. Bunlar bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar belli bir mücadele yürütüyorlar, bir çaba içindeler. Bu o, çabaları içinde de ağırlıklı olarak Ermeni, Rum ve Yahudi işçileri örgütlemiş durumdalar. Müslüman unsurlar aralarında pek yok. bin dokuz yüz yirmi iki sonrasında bunlar zaferin kazanılmasıyla birlikte büyük ölçüde İstanbul'u ve Türkiye'yi terk ediyor. Bir bölümü de daha sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye Komünist Partisi'nin yeniden örgütlenme sürecinde Türkiye Komünist Partisi'ne katılıyor. Hınçak kalıntılarıyla birlikte. Beynelmilel İşçiler İttihadı bu nedenle önemli. Bir başka örgütlenme, ama bunlar tabii Beynelmilel İşçiler İttihadı Anadolu ile en ufak bir bağları, bağlantıları, yardımları söz konusu değil. İkinci örgütlenme, adı parti olmasına rağmen e, gerçekte ya da uygulamada bir sendikalar federasyonu niteliğindeki Türkiye Sosyalist Fırkası. Bu bin dokuz yüz on yılında önce Osmanlı Sosyalist Fırkası diye kuruluyor. Başında İştirakçı Hilmi, İştirak diye bir dergi çıkarttığı için e, İştirakçı Hilmi diye bilinen Hüseyin Hilmi var. Bu bin dokuz yüz on üçte partisi kapatılıyor. bin dokuz yüz on dokuzda yeniden açılıyor ve özellikle belirli işçi gruplarının örgütlenmesinde etkili çeşitli işçi derneklerinin üst örgütü niteliğinde. Esasında bu dönemde işçiler üzerinde en fazla etkisi olan örgütlenme e, Türkiye Sosyalist Fırkası. Ancak bu çok karışık bir örgüt. Çünkü bu örgüt o dönemde e, İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı, bu örgütün başındaki kişi e, Hüseyin Hilmi, Tim Harrington'la doğrudan bağlantı içinde. Hatta Üsküdar'da tramvay şirketi, Belçikalılar ve Fransızlara ait olan tramvay şirketindeki işçilerin grevi sırasında Tim Harrington'dan sekiz yüz altın aldığı söylenir. E, sosyal demokrat kimlikte bir e, örgütlenme bu. İkinci Enternasyonel'le e, bağ kurmaya çalışıyor filan. E, ama İngiliz, özellikle Fransız istihbarat raporları ve Sovyet istihbarat raporlarında Hüseyin Hilmi'nin İngiliz ajanı olduğu filan açık açık yazıyor. Nitekim zafer kazanıldıktan sonra e, bu kişi sokakta bir eski polis tarafından vurulup öldürülüyor. Osmanlı Sosyalist Fırkası'nın genel sekreteri durumunda olan kişi ilginç bir biçimde e, bin dokuz yüz yirmi yılında Bakü'de T K P'lilerle filan bir toplantıya katılıyor ama burada belirleyici olan bu sendikaların üst örgütün niteliğindeki yapının e, Anadolu'daki mücadeleye karşı kayıtsızlığı ve hatta karşı olması ve İngiliz ajanlığı diye diyebileceğimiz bir konumda olması. Üçüncü örgütlenme e, bin dokuz yüz on dört sonrasında Almanya'ya gönderilen işçi ve öğrencilerin Almanya'da kurdukları Türkiye İşçi ve Çiftçi Fırkası'nın Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası adını alması ve Sorbon'da tıp eğitimi gördükten sonra Osmanlı'ya gelen, Çanakkale Savaşı'nda tabip yüzbaşı olarak çalışan Şefik Hüsnü Değmer'in de bu partiye katılması. Bu parti işçiler arasında örgütlenmeye çalışıyor. Ama e, Sovyetler Birliği ile de, o zamanki adıyla Sovyet Rusya ile de bağlantılı. E, onun arkasından bu parti bir Türkiye İşçiler Derneği diye bir dernek kuruyor ama açıkçası İstanbul'daki işçiler arasında fazla bir etkinliği, fazla bir ağırlığı yok. Ağırlıklı olarak Sovyetler Birliği'nin İstanbul'a yönelik stratejisinin bir unsuru olarak İstanbul'da kalıyorlar. Anadolu'ya da geçmiyorlar. Yani işin ilginç yanı bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir ve yirmi iki yıllarında İstanbul'da kutlandığında yirmi iki kutlamasında Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası da var ama mesela kahrolsun emperyalizm yok, işgale karşı en ufak bir direniş yok. Anadolu'ya gelince Anadolu'da zaten e, işçi fazla yok. Anadolu'nun e, yabancı işgali dışındaki bölgelerinde işçi sayısı sınırlı. Ancak e, buna rağmen örneğin bir Mayıslar kutlanıyor. Sovyet Büyükelçiliği ile falan birlikte kutlanıyorlar. E, bu dönemde de ilginç bir biçimde Anadolu'da Büyük Millet Meclisi Hükümeti bin dokuz yüz yirmi bir yılında işçiler lehine iki önemli kanun kabul ediyor. yüz on dört sayılı ve yüz elli bir sayılı kanun. Bugün Ankara'ya gelenler e, Amele Birliği'nin, Zonguldak'taki Amele Birliği'nin misafirhanesini falan görürler Ayrancı'da. Bu Amele Birliği e, kömür çıkarıldıktan sonra Ereğli Kömür Havzası'nda kömür tozlarının satılmasından elde edilen gelirin işçiler yararına kullanılmasına ilişkin yüz on dört sayılı kanun sayesinde kuruldu. Daha sonra Amele Birliği'ne aktarıldı bütün bu paralar ve bugün Zonguldak Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda emekli olan işçi hem iş yerinden kıdem tazminatını alır hem de Amele Birliği'nde birikmiş olan parasını, işverenin de katkısı vardır buraya, onu alır. yüz elli bir sayılı kanun da yine bin dokuz yüz yirmi birde kabul edildi. Bizim ilk iş kanunumuzdur. sekiz saatlik iş gününü getirdi. on sekiz yaşın altındakilerin çalışmalarını yasakladı. Fazla mesai ücreti yüzde yüzdür mesela yüz elli bir sayılı kanunda. Bugünkü kanunda bu oran yüzde ellidir. yüz elli bir sayılı kanunda çok önemli bir kanundu. bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar bu şekilde gidiyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Anadolu'daki mücadelenin zaferle sonuçlanmasının ardından İstanbul'da İstanbul Umum Amele Birliği kuruluyor. Bu daha sonra Türkiye Umum Amele Birliği'ne dönüştü.
Fakat bunlar çok ciddi bir hata yapıyorlar. Başlarında önce İstanbul'da direniş sürecinde direnişi yürüten Mimmim grubunun başkanı var ilk başta. O ayrıldıktan sonra Rauf Orbay'ı başkan olarak getirmeyi falan düşünüyorlar. Daha sonraki yıllarda da Rauf Orbay'la Mustafa Kemal Paşa arasındaki çelişki biliniyor. Bunlar daha sonra tasfiye edilen ekiptir Rauf Orbaylar. Bir süre sonra da Türkiye Umum Amele Birliği kendisini tasfiye ediyor ve bin dokuz yüz yirmi beşe kadar tek önemli örgütlenme Türkiye Komünist Partisi'nin kurduğu Amele Teali Cemiyeti. Son yıllara kadar Amele Teali'nin Türkiye Komünist Partisi ile bağlarını bilirdik ama buna ilişkin belge yoktu. TÜSTAV sayesinde T K P'nin birinci el belgeleri açıklandığında Amele Birliği'nin gelirinin önemli bir bölümünün Türkiye Komünist Partisi'nin Sovyetler Birliği'nden aldığı parayla sağlandığını öğreniyoruz. Yani Amele Birliği bir önemli işçi örgütlenmesidir. Komünistlerin e, Türkiye'de ilk önemli kitle örgütlenmesi olarak düşünülebilir. Ama bunun finansmanı, çeşitli etkinliklerinde kullanılan para da e, Sovyetler Birliği'nden Türkiye Komünist Partisi'ne geliyordu. Türkiye Komünist Partisi'nin militanları aracıyla Amele Teali'ye aktarılıyordu. Amele Teali de bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, Şefik Hüsnü ile bağı da biliniyordu Türkiye Komünist Partisi ile. yirmi beşte kapatıldı. Sonra yeniden bir ara açıldı. Fakat bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında temelli olarak kapatıldı. Bu dönemde çok önemli bir olay Şubat ayında, on yedi Şubat'ta Türkiye İktisat Kongresi'nin İzmir'de toplanmasıdır. Bu toplantının adı İzmir İktisat Kongresi değildir. İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'dir. Orada Mustafa Kemal Paşa'nın müthiş bir açış konuşması vardır. İşçiler de grup olarak temsil edilirler ama işçi grubunun başında Aka Gündüz diye esasında işçi olmayan biri vardır. Ama iyi kararlar alınır ama bu Lozan görüşmelerinin kesintiye uğradığı bir dönemde yapılan bir kongredir. Hani daha sonraki yıllarda Türkiye'de ekonomi politikalarının belirlenmesinde ne kadar etkili olduğu çok tartışmalı. Ama buraya da işçilerin çıkarları burada da temsil edilir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası önemli. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası temel hak ve özgürlükleri tanıyan bir anayasadır. yirmi bir Anayasası'nın yerini almıştır. yirmi bir Anayasası Ocak ayında bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilmişti. Daha e, İnönü Zaferi yeni bitmişti. Onun arkasından birinci İnönü'nün ardından e, kabul edilen bir anayasaydı. yirmi dört Anayasası onun yerini aldı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında ise Takriri Sükun Kanunu, yani sessizliği sağlama kanunu kabul edildi Şeyh Said ayaklanmasına karşı. Bazı kitaplarda bu kanunla sendikaların yasaklandığı falan yazıyor. O kanunu okumayanların söyledikleri gerçek dışı şeylerdir bu. O kanun Bakanlar Kurulu'na Cumhurbaşkanı'nın onaylanması koşulu, onaylaması koşuluyla bazı yetkiler veriyor.
E, sendikaların kapatılması, grevler gibi konularda hiçbir doğrudan düzenleme yoktur takrir sükûna. Ama Şeyh Said ayaklanması ve takrir sükûnla birlikte e, Türkiye toplumsal ve siyasal tarihi ve işçi sınıfı tarihi bin dokuz yüz yirmi bir yirmi beş yılında yeni bir aşamaya geçti. Önümüzdeki sunumda yirmi beş kırk altı dönemini ele alacağız.